Şimdi aşılama nedir? Aşılamada biz adetin ikinci günü yumurtaları büyütmeye başlıyoruz. Genelde gonadotropin dediğimiz sentetik FSH ve LH hormonlarını uyguluyoruz. Belli aralarla takip ediyoruz. Yumurtalar belli büyüklüğe gelince yumurtaları çatlatma iğnesiyle çatlatıp aşılamaya geçiyoruz. Bazen normal aşılama diye başlayıp tüp bebeğe döndüğümüz hastalar oluyor. Neden? Çünkü yumurta sayısı 5'i geçtiği zaman ciddi çoğul gebelik ihtimali var. O yüzden yumurta sayısına göre de aşılamadan tüp bebeğe, tüp bebekten aşılamaya geçişler olabiliyor. Eğer yumurta sayısı 5 ve üzerindeyse tüp bebeğe dönüyoruz. Eğer 3-4 ise yine çoğul gebelik ihtimalini hastaya bilgi vermek koşuluyla aşılamaya geçiyoruz. Bu aşılama ve tüp bebek konularında hastanın daha önceki tedavileri, hastanın yaşı, çocuk beklentisi gibi bir sürü faktörü beraber değerlendirerek bu tedavilere karar veriyoruz. Ama bizim hekim olarak görevimiz önce zarar verme. O yüzden hani ikiz belki tolere edilebilir ama ikizin üzerinde çocuk sahibi olmasına sebep olmamızın çok doğru olduğunu düşünmüyoruz açıkçası. Zaten bunlar Sağlık Bakanlığı'nın guideline'larında da var. Fazla yumurta olduğu zaman tüp bebeğe geçmekte fayda var. Aşılamada ne yapıyoruz? Belli büyüklüğe gelen yumurtaları çatlatıyoruz. Daha sonra hastamızın eşi bir tüp bebek merkezine gidiyor, numune veriyor. Burada hareketli olan spermler belli yöntemlerle ayıklanıyor, yıkamayla ve bazı hareket arttırıcı ek sıvılar eklenerek bize bir tüp içerisinde sıcak bir ortamda soğuğa maruz kalmamasını tavsiye ediyoruz. Hasta geliyor ve biz de onu rahimin içerisine böyle acıtmadan, hastaya delici bir alet kullanmadan mümkün olduğunca o sıvıyı rahimin içine enjekte ediyoruz. Bu işlemde de hastanın sıkışık olmasını şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü rahim bu şekilde kıvrık bir organdır. Dolu mesaneyle biz o rahimin kıvrıklığını böyle kıvrık olan rahimden geçerken kanül zorlanır, kanamalar olur, başarı şansımız düşer. Dolu mesaneyle rahimin aksını düzeltiyoruz ve aşılamamızın daha başarı şansını yükselteceğimizi düşünüyoruz.